Merhaba değerli hanımlar. Ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Gülnar Mahmud. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle demir eksikliği konuşacağız. Birçok kadında bu sorun aslında demir eksikliği değil, demirin emilmemesinden dolayı ortaya çıkıyor ve çok aktual bir konudur. Biliyor musunuz, demir eksikliği yaşayan hanımlarda aslında yaklaşık %60'ında sorun demir almak değil, vücudu onu kullanmamasından yola çıkıyor. Yani demir içiyoruz ama işe yaramıyor. Çünkü vücudumuz doğru şekilde onu ememiyor. Ve bu sadece yorgunlukla kalmıyor. Saç dökülmesi, tırnak kırılması, baş dönmesi, kalp çarpılması gibi şikayetler de devam ediyor. Peki neden böyle oluyor? Gelin beraber bunu konuşup anlayalım. Birinci, demirin emilimi neden bozulur? Bundan başlayalım. Sabah demir ilacını çayla, kahveyle ya da sütle içerseniz o günlük demir büyük kısmı boşa gitmiş olur. Çünkü bu içeceklerin içerisinde olan tanen ve kalsiyum demirin bağırsaktan geçmesini engeller. Ama bir başka neden daha var. Bağırsak florası. Çünkü bağırsak florası bozuksa demir sadece emilmez, aynı zamanda zararlı bakteriler gıdası haline gelir. Yani demir aldıkça aslında o bakteriler beslenmiş olabilir. O yüzden bazı kadınlarda demir aldıktan sonra gaz, şişkinlik, mide yanması gibi şikayetler artar. Ve bu durumda sorun demir değil, sindirim sistemin sorunudur. İkincisi ise hastalıklarda demir emilimi bozulur. Bazı sağlık durumlarda demirin kana geçmesini ciddi şekilde zorlaştırır. Gastrit, reflü, mide asidinin düşüklüğü, demir asitli ortamda emilir. Asit azsa emileme de zayıflamış olabilir. Karaciğer yorgunluğu, depolama ve işleme bozulur. Yani sadece demir almak değil, vücudun demir kullanabilme hale getirmek çok önemlidir. Üçüncüsü ise demir eksikliği ve fazla kilo arasında olan bağlantıdan da biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü bu kısım çok ilginç. Fazla kilolu kadınlarda demir eksikliği çok daha sık görüyoruz. Neden? Çünkü vücut kronik iltihap yani inflamasyon yaşıyor ve bu durumda karaciğer hepsin adlı bir hormon salgılıyor ve bu hormon demirin kana geçmesini engellemiş oluyor. Yani vücut demiri adeta hiçbir şekilde kullanamıyor. Kilo fazlalığı arttıkça demir kullanımı zorlaşıyor. Bu yüzden bazen çözüm sadece demir takviyesi değil, iltihap azaltmak, metabolizmanı da dengelemekle bize çok önemli bir noktadır. Karaciğerin rolü demirin asıl deposu olduğu için o yorulduysa demir düzgün işlemiyor. Bu durumda yapılması gereken şey karaciğerin desteklemektir.
Akşamlar geç yemek yemeyin, bol su için, her gün maydanoz, roka, ıspanak gibi yeşil tüketin. Zeytinyağı ve limon karaciğerin dostudur. Bunu unutmayın. Karaciğer sağlamsa demir de doğru yere gider. Özellikle bu noktada sizin dikkatinizi bizim Sağlıkla Yenilen programına çekmek istiyorum. Çünkü orada beslenmeye dikkat ederek karaciğerin fonksiyonuyla o kadar çok ciddi bir şekilde çalışmış oluyoruz ki hem safra kisesinin hem karaciğerin sağlığına dikkat ederek, temizliğe önem vererek birçok evde çıkmayarak praktiki çalışmalar yapıyoruz ve bununla birçok karaciğeri desteklemiş oluyoruz. Küçük ama etkili ipuçları da vermek istiyorum. Demir ilacı C vitamini ile beraber emilimi 3 kat arttırmış oluyor. Yemekten hemen sonra çay, kahve veya süt içmeyin. Fermente ürünleri kullan, bağırsak florasını güçlendirir. Doğal demir kaynakları olan yeşil sebzeler, pançar, hurma, pekmez gibi gıdalar tüketin. Ama çok önemli bir uyarı var. Unutmayın ki demir faydalı olduğu kadar fazla da riskli olabilir. Çünkü fazla demir vücutta pas etkisi yaratır. Hücreleri oksine eder ve iltihap seviyesini arttırır. Ayrıca unutmuyoruz, fazla demir vücutta yeni damar oluşumunu yani angiogenezisini tetikler. Bu normalde iyileşme için gerekli bir süreçtir ancak vücut gizli bir kist, miyom veya başka bir yeni oluşum varsa aşırı demir bu yapıları da besleyebilir ve bu da onların büyümesini hızlandırmasını sağlamış olur. Yani özellikle kadın sağlığı ve jinekoloji denge açısından demir takviyesi her zaman bilinçli, doktor kontrol altında olması gerekir. Eğer demir kullanıyoruzsa ama ona rağmen hala halsizlik, yorgunluk, solgunuz, belki de bu sistemlerin bütün bakmamızı önemli bir size zildi. Ben bir kadın sağlığı sadece bir dille anlatmayı çok önemsiyorum. Eğer bu video sizin için faydalı geldiyse, bedeninizin sağlığınızı korumak istiyorsunuzsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü siz iyi olursunuzsa her şey değişebilir ve bu kanalda o kadar çok sağlığınızı, yaşam kalitenizi yükseltmek adına farklı videolar yazdım ki, düzenledim ki hepsinden faydalanabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.